Merhaba arkadaşlar. Periliçe ve Çiçekleri kanalından herkese merhabalar. Ben de size güzelliklerimi çekip göstermek istedim. Umarım beğenirsiniz. Şöyle bir dikenler tacım var. Biraz soğuktan etkilendi. Yapraklarını döktü. Şu an yeniliyor. Para ağacım var. Şöyle cici, çok tatlış bir kaktüsüm var ve tomurcukta teyzeleri, leş kaktüsüm, tüylü kaktüsüm. Bu da diğer tomurcukta olanın açmış hali arkadaşlar. Sarı sarı çok cici açtı. Krasulam da açtı. Bu eçeveryam da açtı. Teyzeleri, dayıları çok tatlı. Bunlar da böyle küçük küçük kaktüslerim, havartiyam, bu krasulam, tesbih çiçeğim, bronzem. Bu da daha farklı bir havartiya çeşidimiz. Kalanşom açtı ve soluyor. Bu difenbahya çiçeğim bir türlü gelişmedi. Onu küçük saksıya aldım o yüzden bakalım. Burayı severse, saksısını da severse yetişecek inşallah. Şöyle bir kaktüsümüz var yine. Leş kaktüsüm. Bunun ismini bilmiyorum arkadaşlar. İsmini bilmiyorum ama kendisi çok hoş duruyor büyüdüğü zaman. Bunlar da geçen gün yaptığım aranjmanlarım arkadaşlar. Son halleri böyle. Bunu da yapraktan aldım. Nasıl olduğunu bilmiyorum. İsmini de bilmiyorum. Henüz formu oturmadı. Tahmin de edemiyorum hangisi olduğunu. Çok cici yavrucuklar verdi. Bir yapraktan beş altı tane yavru verdi arkadaşlar. İsmini biliyorsanız yazarsanız sevinirim. Gülcüm sen mutlaka biliyorsundur. Gül sukulent. Şöyle bir kaktüsüm var arkadaşlar. Biraz çeşme suyundan dolayı galiba kireçlenme olmuş. Şöyle şık bir kaktüsüm. Şöyle bir eçeveryam var. Şu şekilde farklı çeşit bir kaktüsüm daha var arkadaşlar.
Benim çok fazla hani öyle çeşidim yok. Diğer penceremde daha birkaç tane daha var ama hani ben bir yıldır bunları bakmaya başladım. Yeni yeni tanıyıp biriktiriyorum. Olanlar genellikle bu kadar arkadaşlar. Tabii çok çeşitli çiçeklerim var, orkidelerim var, sardunyam var. Mesela şöyle gösterebilirim. Çeşitli sardunyalarım var, çeşitli çiçeklerim var ama kaktüs sukulent türü bu kadar var arkadaşlar. Geçen gün yaptığım küçük aranjman var. Teraryumum var mesela. Prenses camım falan var. Onları da başka zaman çekip göstereceğim size. Şimdilik şöyle bir görsel şölen sunalım. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.